Selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle birlikte fuardan aldığım kitapları inceleyeceğim. Fuardan tam olarak 9 tane kitap aldım. Bu 9 tane kitap arasında ciltli kitaplar da var, ciltsiz kitaplar da var. Ve hepsini bu videoda birlikte inceleyeceğiz. Arkadaşlar bu arada videoya başlamadan önce eğer bu videoda inceleyeceğimiz kitaplar arasından maratonu çekmemi istediğiniz bir kitap olursa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. İlk olarak ciltsiz kitapları incelemeye karar verdim. Çünkü onlar daha basit olur incelemesi. Sonra da ciltli kitapları inceleyeceğiz. O zaman ilk ciltsiz kitabımıza başlayalım. İlk olarak bir modern klasik, Ayda İlk İnsanlar diye. Ben yani bu kitabı görmüştüm ve konusunu araştırmıştım. Çok da hoşuma gitmişti. Bayağı ilgimi çekti konusu ve ben de aldım. Böyle görünüyor kapağı. Bence gayet güzel. Arkadaşlar bu bir bilim kurgu klasiğiymiş. Onu da söyleyeyim dedim. Arkasını okuyacağım. Arkadaşlar şimdi size bu kitabın konusundan bahsedeceğim. Benim bildiğim kadarıyla kitabın konusu şöyle. İki adam Ay'a gidiyorlar ve orada zaten daha önce keşfedilmiş olduğunu görüyorlar ve orada insan dışı varlıklar görüyorlar diye biliyorum yani. Benim bildiğim kısmı sadece bu. Eğer yanlış biliyorsam lütfen kusura bakmayın. <laughs> Siz yine de gidin ve araştırın bence. Yani bu şekilde son kez de kapağını göstereyim. Böyle yazı puntosu da yani normal şu şekilde filan. Şöyle göstereyim yazı puntosunu da. Bu kadardı. Bu kitabı da inceledik. O zaman ikinci kitabımızı incelemeye başlayalım. Şimdi sırada gene bir modern klasik var. O da Gizli Bahçe. Kapağını şu şekilde göstereyim. Kapağı şu şekilde. Bence kapağı gayet güzel. Yani kalınlığı şu kadar. Şu kadarcık. Bu şekilde. İşte malikanesi, kapısı kilitli yüz odası, geceleri duyulan tekinsiz ağlama sesleri ve duvarları çevrelenmiş bahçeleriyle birlikte değişim, kurtuluş ve arınma temalı bir hikayeye ev sahipliği yapar. Bu kadar okuyayım. Geri kalanında çünkü çok çuvallayabilirim. Yabancı kelimeler var çünkü. Şu şekilde son bir kez kapağını göstereyim. Böyleydi. Yazı puntosu da önceki gibi normal. Zaten modern klasiklerde hep böyle oluyor genelde. Daha büyük, daha az falan olmuyor. Bu şekildeydi bu kitapta. Şu şekilde iki modern klasiğimiz. Bunun ikisini de inceledik. Aşkım ne yapıyorsun? Video çekiyordum. Önce buraya zıpladı, kameranın önüne geçti. Şimdi buraya çöktü.
Sağ olsun. Neyse. Arkadaşlar eğer rahatını bozarsam beni dövmeye kalkışabilir. Şimdi benim aşırı derecede merak ettiğim bir seri var sırada. Bu seri. Arkadaşlar ben bu serinin kapaklarını çok sevdim. Ama tek tek inceleyelim. İlk olarak ilk serinin ilk kitabını inceleyeceğim. Ondan sonra da ikinci kitabını inceleyeceğim. Kitabını incelemeye başlayalım o zaman. İlk olarak kapağından bahsetmek istiyorum. Kapağı aşırı derecede güzel. Tam böyle bu kapağı görünce bu fantastik bir kitap diyebiliyorsun yani. Kalınlığı da şu kadar. Şu şekilde göstereyim. Yanı da böyle. Bu şekilde. Burası da çok güzel. Burada birinci kitap olduğu yazıyor zaten. Şurada bir yazı var. Size şunu okuyacağım. Keskin pençeleri ve dişleri olan büyüleyici bir hikaye. Güzel. Arkadaşlar ben bunu çok merak ediyorum. Ve size bir şey sormak istiyorum. Eğer isterseniz bu serinin maratonunu çekerim. İstiyor musunuz? Yorumlarda yazın. Bu kitabı bayağıdır almak istiyordum. Ama fuara denk geldi. Yani sipariş edemedim. Aslında sipariş etmeyi planlamıştım. Sonra görünce dayanamayıp aldım. Olay öyle gelişti. Evet, şimdi yazı puntosuna falan bakacağım. Şöyle okumadan. Yazı puntosu şu şekilde. Bir saniye, şuradan bir kafadan bir sayfa açayım. Yazı puntosu bu şekilde. Ay okumayacağım, okumayacağım. İlk sayfayı açayım, çok tehlikeli. İlk sayfayı açmadan önce size şurayı da bir göstereyim. Çok güzel. Çok güzel. Burası da çok güzel. Ve bu büyük ihtimal arkada da var. Bu resim. Evet, arkada da var. Arkada, önde bu resimlerden var. Çok güzel. Bayıldım. Giriş de çok güzel. <laughs> Bu şekilde. Buranın tasarımını da çok beğendim. Bu arada arkadaşlar ben yayın evlerini falan söylemeyi unutmuşum. Bu Olimpos yayın evine ait bir kitap. Bunu da söyleyeyim yani. Arkadaşlar şimdi arkasında yani büyük yazılarla yazılan bir yazıyı okuyacağım şimdi bu kitabın arkasında. Bu gotik fantastik çıkış romanında bir genç kız krallığını kurtarmak için zihnindeki canavarı serbest bırakmalıdır. Güzel gibi duruyor. Benim ilgimi çekti açıkçası ve maratonunu yapmak da isterim. Dediğim gibi az önce de dedim ama yorumlara yazın. İster misiniz bu serinin maratonunu? Çünkü ben çok merak ediyorum ve öyle yani video çekersem belki eğlenceli olur diye düşündüm. İçinde ayraç da varmış. Şu şekilde göstereyim. Ayraç da kapağı uygun işte şu şekilde. Arkası da bir şekilde.
Arkada ikiz Kızılağaç yazıyor. Güzel. Şu şekilde. Benim çok hoşuma gitti. Bu ciltsiz bir kitap olduğu için içinden ayraç çıkmasını beklemiyordum. Biraz şaşırdım açıkçası. Birinci kısım diye başlıyor şu şekilde. Neyse, bu kitapla çok zaman kaybettim incelemekle. O yüzden bir an önce ikinci kitabını incelemeye geçiyorum bu serinin. Şimdi serinin ikinci kitabını inceleyeceğiz. Bu da yani konusu aynı sonuç olarak, o yüzden konusundan bahsetmeyeceğim. Zaten şuradaki yazıdan da kitabın konusunu çıkarıyoruz. Çünkü diyor ki kız canavar kurban. Bence gayet açık ve net. <laughs> Yani bence gayet o kadar açık ve net ki direkt anlayabiliyoruz bence kitabın konusunu. Kalanını şu şekilde. Bunun kapağı çok hoşuma gitti. Ama ilk kitabının kapağı benim daha çok hoşuma gitti. Bence ilk kitabın kapağı da güzel. İkinci kitabın kapağı da güzel. İçindeki resim de çok güzel. Aşırı güzel. Burada su sis mi bilmiyorum. Neyse, böyle bir şeyler işte. Ama çok hoşuma gitti. Aşırı sevdim. Ben bu serinin kapaklarına bayıldım. Şu şekilde göstereyim. Yan olarak da. Ben bu serimizde incelediğimize göre. Şimdi öbür kitapları incelemeye başlayalım. Şimdi inceleyeceğimiz kitap bir gerilim kitabı. Sakın Yalan Söyleme. Arkadaşlar sonunda bu kitabı aldım. Sonunda. Ben bunu 1-2 aydır falan almayı planlıyorum. Aslında o kadar olmadı ama yani almayı planlıyorum. Ama hiçbir zaman bu kitaba sıra gelmiyor. Çünkü başka kitaplar görüyorum ve onları daha çok merak ediyorum falan. Hiçbir zaman bu kitaba sıra gelmemiştim. Bunun gerilim kitabı olduğu belli oluyor bence. Çünkü kapağını göstereyim. Şimdi kapağını siz de bir inceleyin. Bu arada bu kitap da Olimpos Yayınları'na ait bir kitap. Bunu da söylemiş olayım. İçinden ayraç çıktı. Ayrıca bu şekilde normal olarak kapağı uyarlamış işte. Hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti. Ben böyle normalde ciltsiz kitapların içinde ayraçtır, posterdir hiçbir şey çıkmaz. Ben ayraç hiç beklemiyordum. Az önce incelediğim serinin içinden de ayraç çıktı. Bu arada şu şekilde. Bu arada ben incelediğimiz şu kitabın ayracını göstermemişim. Onu da göstereyim. Çünkü bunda ayrı. Arkadaşlar, öncekinde kitap kapağına uyarlanmıştı ayraç. Bunda ise karakterler var. Ve bu başrol erkek karakter diye anlıyordum. Yani arkada da şu şekilde bu herhalde bu da başrol kadın karakter. Bu arada kadın karakter çok güçlü durmuyor mu? Bana aşırı güçlü kadın enerjisi verdi yani. Arkada da şöyle canavar var. Çok merak ediyorum bu kitabı. Şöyle koyayım arasına. Neyse, bu kitabı incelemeye devam edelim. Ayrıca işte şu şekilde arkasında da yazılar var. İçine koyuyorum. Arkadaşlar, bu kitap beni gelecekmiş gibi hissediyorum. Çünkü burada yazıyor ki bazen gerçek öldürür.
Genel olarak yazı puntosu da normal. Az önce incelediğim seri gibi normal, işte ortalama. Ne büyük ne küçük. Benim gayet hoşuma gitti bu arada. Kalınlığı da şu kadar. Benim gayet hoşuma gitti açıkçası bu. Merak da ediyorum. Ben şimdi aldığım bu tüm kitapları merak ediyorum. Hangi birini ilk önce okuyacağım acaba? Neyse. Şimdi öbür kitabımızı incelemeye geçelim. Şimdi gene bir gerilim kitabı var sırada. İçimizden biri diye. Şöyle göstereyim kapağını. Arkadaşlar ben bunu da çok merak ediyorum. Ne yapacağım şimdi ben? Ben bunu da çok merak ediyorum. Hangi birini ilk önce okuyacağım acaba? Arkadan. Altı kadın güneşte kavrulmuş kumsalların kan portakalı renginde gün batımlarının hayaliyle bu güzel Yunan adasına geldiğimizde arkadaşlarımızla geçirdiğimiz bir hafta sonunun sonsuz özgürlüğünde kendimizi kaybetmeye hazırdık. İlk gece yıldızların altında yüzdük. Şöyle burada ne yaptıkları falan yazıyor herhalde, anlamadım. İlk gece yıldızların altında yüzdük. İkinci gece uçurumun tepesinde terasımında oyunlar başladı. Üçüncü gece rüya bozuldu, rüzgar sırları ve yalanları etrafa savurdu. Son gece aşağıdaki kayalıkların üzerinde bir ceset yatıyordu. Arkadaşlar ben şimdi bunu da çok merak ettim. Arkadaşlar dediğim gibi bu video içerisinde incelediğimiz kitaplar arasında maratonunu yapmamı istediğiniz bir kitap olursa yorumlarda yazın. Yani en çok istediğiniz, en çok yazılan kitabın büyük ihtimal maratonunu yapacağım. Öyle planladım yani, öyle düşünüyorum. Daha hiçbir şey belli değil ama kesin bir şey söyleyemem. Bu şekilde kapağı çok hoşuma gitti. Özellikle şu kırılma efekti çok güzel bence. Kalınlığı bu şekilde. Aslında düşündüğümden biraz daha kalın. Bu şekilde göstereyim. Yanı şu şekilde. Böyle yani genel olarak. Bunun da yazı puntosu gayet iyi. Şu şekilde göstereyim. Bunun içinden de ayraç çıkıyor mu acaba? Ben de birinde ayraç çıktı diye tüm kitaplarda ayraç falan bekliyorum ya. Üf, neyse. Arkadaşlar bunun içinden ayraç çıkmıyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. O zaman sonraki kitabımızı incelemeye geçelim. Arkadaşlar şimdi inceleyeceğimiz kitap Dora Yağmur'un yazmış olduğu İmparatorluğun Kılıcı. Bu kitap Wisteria serisinin 3. kitabı arkadaşlar. İkincisini okumuştum. Birincisi çok güzeldi. Wisteria'nın oyunu. Bana Nefeli karakteri çıkmıştı ondan. Sonra ikinci kitap Acıların Hükümdarı. Zaten shorts olarak da Acıların Hükümdarı'na ve Varislerin Oyununa videolar yapmıştım. Onları da gidip izleyebilirsiniz. Ama Acıların Hükümdarı'na yaptığım videoda spoiler var. Yani o yazıya dikkat edin. Arkadaşlar bu serinin ikinci kitabından sonra aslında bu kitabı almaya biraz korkuyordum. Çünkü ikinci kitapta bayağı ters köşe olmuştum.
Evet, Yağmur abla sağ olsun bizlere <laughs> çok güzel şeyler yaşattı o kitapta. Çok güzel, şüpheli. Bu seri 4 kitaptan oluşacak diye biliyorum. Bu da 3. kitabı, yani son bir kitap kaldı. Ay çok heyecanlı bu arada. Ben bu kitabı da okumak istiyorum şimdi. Hepsini aynı anda okuyamam. Ne yapacağız? Neyse. Arkadaşlar şimdi incelemeye geçelim. Çok konuştum. Kapağında Sage var genel olarak. Gayet hoşuma gitti. Şu şekilde arkasını da göstereyim. Arkadaşlar şu kılıç, birazdan konuşacağım. Şu şekilde şurada da Wisteria 3 yazıyor zaten. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu seride şu çok hoşuma gidiyor. Birinci kitapta kılıç tamdı. Yani tam bir şekilde hiç basar yoktu. Tam bir şekilde duruyordu. Ondan sonra ikinci kitapta kılıçtan kanlar akıyordu. Yani kılıç zarar görmüş gibi işte. Kılıçtan kanlar akıyordu. Üçüncü kitapta da kılıç parçalanıyor. Ve bu detay benim aşırı derecede hoşuma gitti. <clears throat> Şöyle göstereyim. İç kapağında. Arkasına böyle zaten bir şey yok. Rengi de çok hoşuma gitti bu arada. Yanı şu şekilde. Arkadaşlar bu arada bu kitap Indigo Yayın Evi'ne ait. Bunu da söylemiş olayım. Arkadaşlar içinden bir adet ayraç çıktı. Burada Zayden ve Sage var. Çok güzel. Arkada da böyle yazı yazıyor. Ayraç bu şekildeydi. Ben ayracı beğendim. Şimdi karakter kartımızı inceleyelim. Sonra en son postere geçelim. Arkadaşlar ben fuarda Sage'i bulmak için çok uğraştım. Hatta bayağı neredeyse tüm kitaplara falan <laughs> bakmış olabilirim. Sırf Sage'i bulabilmek için. Ondan sonra tüm kitaplarda arasında yani karakter kartı olarak bir tek bunu gördüm. Neredeyse yani. Belki başka vardır ama diğerlerini incelemedim. Burada diyor ki orman muhafızı diyor. Adı da Faun mu? Faun diye mi okunuyor? Hiçbir fikrim yok. Nasıl okunduğuyla alakalı. Şu şekilde bana bu karakter çıktı yani. Şimdi posterine geçelim. Posteri de şu şekilde duruyor. Böyle. Posteri de gayet güzel. Kitabıyla, kitap kapağıyla uyumlu. Doğal olarak. Neyse. Biraz daha inceleyelim. Arkadaşlar başlangıç şöyle. Ve haritası var. Haritası da bu şekilde. Haritalı kitapları çok seviyorum ya. Aşırı güzeller. Haritalı kitaplara bayılıyorum. Ve bu haritayı Adore Yağmur kendisi çizdi diye biliyorum. Ve bu seriyi kesinlikle önerebilirim. Yani okuyabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar incelemek için son bir serimiz kaldı. O da sonunda aldığım Gümüş Yürek serisi.
Arkadaşlar şöyle iki kitabım da Guardian Yayınları'na ait, şu şekilde göstereyim. Arkadaşlar ben bu kitapları almaya gittim. Bir tane abiye Guardian Yayınları nerede diye sordum. Sonra o da bana dedi ki o tarafta, işte bana yerini gösterdi. Ondan sonra da dedi ki bu arada yazar da orada falan dedi. Damla da orada dedi. Ben de heyecanlandım. Sonra kitapları aldım. Baktım. Cidden orada ve imza alıp fotoğraf çektirdim. O yüzden çok mutlu olmuştum. Çünkü onu orada görmeyi hiç mi hiç beklemiyordum. Şu şekilde göstereyim. İmzayı Damla ablaya çok teşekkür ediyorum. Şimdi ilk kitabıyla, bu birinci kitabı serinin, bu da ikinci kitabı. Şimdi ilk kitabıyla incelemeye başlıyorum. Şu şekilde göstereyim. Kapağı müthiş. Kapağı müthiş. Ben bu serinin kapaklarına bayıldım. Şimdi bir de içine bakalım. Arkadaşlar cildi de çok güzel. Aşırı derecede hoşuma gitti. Arkadaşlar şu şekilde. Arkadaşlar şimdi gene bu kitap hakkında bayıldığım bir detay göstereceğim. Harita var. Harita var. Ve harita aşırı hoşuma gidiyor haritalar. Şu şekilde göstereyim. Çok güzel. Aşırı derece güzel. Aa, içinden poster çıktı. Bir de az önce buradan kart çıkmıştı. Bir de şu şekilde ayraç çıkıyor. Ayraç arkadaşlar, ayraca bayıldım. Ayraç çok güzel ya. Şu şekilde göstereyim. Ayraç çok hoşuma gitti. Deseni falan aşırı derecede hoşuma gitti. Ve posteri gösteriyorum. Şimdi ay gösteremedim. Bu şekilde. Ve poster de çok güzel. Arkadaşlar ben bu kitabı çok sevdim ya. Ve beğeneceğimi de inanıyorum açıkçası. Şimdi ikinci kitabını da inceleyelim. Arkadaşlar bu arada bu inceleyeceğim son kitap olacak. Bundan söyleyeyim. İkinci kitap da şöyle. Kapağı çok ama çok güzel. Şimdi cildine bakalım. Bunun cildi de bu şekilde. Şimdi içinden gene ayraç ve poster çıktı. İlk olarak ayracı inceleyelim. Ayracı şu şekilde göstereyim. Ve posteri. Ay. Posteri de çok güzel. Evet. Arkadaşlar ben bu serinin her detayına bayıldım ve beğeneceğime de inanıyorum açıkçası bu seriye. Ya çok güzeller. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ben açıkçası çekerken eğlendim. Ve aslında biraz heyecanlıydım. Çünkü bu benim YouTube kanalıma atacağım ilk uzun videom ve kafamda işte ne tepki vereceğim, ne diyeceğim gibi sorular oluşuyor. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı Ve bu videoda incelediğimiz kitaplar arasında maratonunu çekmemi istediğiniz kitap varsa eğer yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.